Soru sormak müşteri brieflerinde çok önemli. Özellikle size gelen taleplerde, aldığınız brieflerde anlamadığınız noktalar varsa bunları mutlaka karşı tarafa sormalısınız. Asla ve asla varsayımlarda bulunmamalısınız. Kendi varsayımlarınız üzerinden ilerlediğinizde müşterinin ne istediğini kaçırmaya başlıyorsunuz. Herkese selam, ben Sinan. Designer Talks'un yeni bölümüyle tekrar karşınızdayım. Bugün sizlere müşteri brieflerini nasıl daha iyi anlayabilirsiniz onları anlatmaya çalışacağım. Burada kendi deneyimlerimden yola çıkarak bazı öğrendiğim şeyleri aktarmaya çalışacağım sizlere. Tabii ki bu süreçte herkesin deneyimleri farklı olabiliyor ama müşterilerden gelen briefleri anlamanın da aslında arka tarafta bazı kuralları var. Bazı izlemeniz gereken adımlar var. Onları takip ettiğinizde müşterinin ne istediğini çok daha rahat algılayıp ondan sonra tasarım işlerinize başlayabiliyorsunuz. Bu süreçte bir önceki videoda da bahsetmiştim aslında. Tasarımcının görevlerinden biri ve belki de en önemlisi müşterinin ne istediğini ona anlatmaktır diye. O bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çünkü o bölümde anlattıklarımla burada bahsedeceklerim birbirini tamamlayan içerikler. O yüzden göz atmanızda fayda var derim. Yavaştan konuya geçelim. Müşteri brieflerini anlamak için neler yapmanız gerekiyor? Nasıl daha iyi anlayabilirsiniz buradan gelen talepleri ve briefleri? Onları bir göz atalım. Burada maddeler halinde ilerleyeceğim. Takip etmesi de daha kolay olur muhtemelen. O yüzden ilk maddeyle başlayalım. İlk yapmanız gereken bir kontrol listesi oluşturmak veya checklist, adına ne derseniz deyin. Öncelikle burada briefte gelen maddeleri bir göz atmanız gerekiyor. Müşterinin sizden neler istediğini ve nasıl bir içerik talep ettiğini anlamanız gerekiyor. Buradaki kontrol listenizde yapılacakları iyi bir şekilde analiz etmelisiniz öncelikle. Müşteri sizden ne talep etmiş, nasıl bir tasarım istemiş, hangi platformlarda kullanılacak gibi konu başlıklarını bir kontrol etmeniz lazım. Burada size gerekli detayları iletmişler mi? Bir onu da kontrol etmelisiniz ilk başlarda. Buradaki detaylar ne olabilir? Görselin nerede kullanılacağı, hangi platformlarda kullanılacağı, marka dilinin nasıl olacağı, marka ile ilgili içerikler ve görseller var mı? Bunlar size iletilmiş mi? Öncelikle bir bunların kontrol listenizden geçirmeniz gerekiyor. Bu kontrol listenizi tamamladıktan sonra da zaten müşterinin sizden ne istediğine dair az çok bir fikir sahibi oluyorsunuz ve işi ne kadar sürede yapıp ya da yapamayacağınız eksik taraflar var mı? Bunları görmüş oluyorsunuz. Bir sonraki madde ise soru sormak. Soru sormak müşteri brieflerinde çok önemli. Özellikle size gelen taleplerde, aldığınız brieflerde anlamadığınız noktalar varsa bunları mutlaka karşı tarafa sormalısınız. Asla ve asla varsayımlarda bulunmamalısınız. Kendi varsayımlarınız üzerinden ilerlediğinizde müşterinin ne istediğini kaçırmaya başlıyorsunuz. Bu yüzden hiçbir zaman müşteri briefi geldiğinde acaba şunu mu dedi, acaba bunu mu dedi gibi ya da şöyle bir şey mi istiyor, şurada mı kullanacaklar bu içeriği gibi bir soru işareti varsa kafanızda Lütfen karşınızdaki müşteriye sorun. Hiç vakit kaybetmeyin. Çünkü siz varsayımlar üreterek bir tasarım yaptığınızda sonrasında işi de teslim ettiğinizde karşı taraf çoğu zaman ben bu tür bir şey istememiştim diye size geri dönüş yapacaktır. Aynı zamanda boşu boşuna revize süreçleri işin içine gireceği için işin yapım süresi de uzayacaktır. O yüzden mutlaka anlamadığınız yerleri müşteri brieflerinizde karşı tarafa sorun. Gelelim bir sonraki maddeye, marka kimliğini göz önünde bulundurmak. Sizden bir brief istendiğinde markanın kimliğini de mutlaka göz önünde bulundurmalısınız. Her markanın talepleri, kullandığı kurumsal renkler, kullandığı kurumsal dil, logosu gibi bütün detaylar farklılık göstereceği için ve bu detaylar sektörel olarak da değişeceği için markanın kimliğini göz önünde bulundurmanız bu süreçte çok önemli. Size gelen briefte bunlarla ilgili bir data verilmiş mi? Size logo iletilmiş mi? Kurumsal renklerin kodları iletilmiş mi? Gibi soruların aslında yanıtlarını aramanız lazım. Eğer size iletilmediyse bunları siz bu şirketin bir web sitesi varsa oradan da bulabilirsiniz. Ama en doğru yöntem işin en başında müşteriden bunları talep etmek. Marka kimliğini yanlış bir şekilde yansıtmak tasarımlarda büyük sorunlara neden açar. Hem kurumsallığı kaybedersiniz hem farklı platformlarda yaptığınız iletişimlerde bir bütünsellik olmayacağı için markayı da tüketicilere ya da onun hedef kitlesine doğru bir şekilde tanıtamazsınız. Bu yüzden marka kimliğini göz önünde bulundurmanız çok önemli ve sorgulamanız. Eğer size marka kimliğiyle ilgili gerekli datalar, veriler ve görseller ya da illüstrasyonlar iletilmediyse mutlaka müşteriden bunları istemelisiniz. Eğer yoksa da bununla ilgili nasıl çalışmalar yapacağınız konusunda yine onlardan fikir almanız daha doğru olur. Bir sonraki madde ise biraz empati yapmak diyebiliriz. Yani kendinizi müşterinin yerine koyun. Bu açıdan yaklaşmak, yani empati yapabilmek hem tasarım süreçlerinizi kısaltacaktır hem de işin revize süreçlerini kısaltmanızı sağlayacaktır. Çünkü kendinizi müşterinin yerine koyarak bir tasarım çalışması yaptığınızda onun beklentilerini, onun isteklerini daha iyi yaptığınız işe koyabilirsiniz. Bu noktada şu tür sorular sorabilirsiniz kendinize. Siz müşteri olsaydınız ortaya nasıl bir tasarım konmasını isterdiniz? Sizi heyecanlandıran ne olurdu buradaki tasarımda? Ürünleri tüketiciye daha iyi anlatmak için nasıl bir görsel şablon kullanırdınız ya da nasıl öğeler kullanırdınız? Burada insanları mı odakta tutardınız yoksa bir illüstrasyon mu kullanırdınız? Ürünün tüketiciye fark katacak, onun hayatını kolaylaştıracak özelliklerini bu tasarımda nasıl ortaya koyardınız? Bunları düşünerek biraz müşteriyle empati yapmaya başladığınızda yine tasarım süreçlerinizi ve işin tamamlanma süresini ve revize süreçlerini kısaltmaya başlıyorsunuz. Şimdi başka bir konuya daha değinelim. Gerekli görsel kaynaklara sahip misiniz? Bu müşteri brieflerinde oldukça önemli bir konu. Çünkü kimi markalar size doğrudan kullanılması gereken görselleri, illüstrasyonları, logoları doğrudan gönderirler. Ama kimi markalar bunları brieflerde göndermezler. Tekrar onlara ulaşmanız gerekir. Bu süreçte şu tür adımları takip etmek daha doğru. İlk olarak müşteriye sorun. Burada kullanılacak görseller sizde bulunuyor mu? Ya da sizin bir kütüphaneniz var mı? İnternetten ben bunları bulabileceğim bir kaynak var mı?
Çünkü yanlış görselleri kullanmak yapacağınız, örneğin bir reklam çalışması için bir tasarım yapıyorsanız yanlış ürünü kullanmak işi tamamen bambaşka bir hale getirir ve zaten o işi yayınlayamazsınız da yanlış ürün kullandığınız için. Bu yüzden mutlaka müşteriyle iletişim içinde olarak doğru görsel kaynaklara nereden ulaşabileceğinizi ya da size temin edip edemeyeceklerini sormanız gerekiyor. Kimi zaman bu süreçte müşteri size doğrudan görselleri gönderir. Kimi zaman sizin onların internet sitelerinden bulmanız gerekir. Kimi zaman da Google aramaları yaparak o ürünle ilgili görseller bulmanız gerekebilir. Burada hep ürün diyorum ama tasarım çalışmalarında çoğu zaman hizmetle ilgili de işler yapabiliyoruz. Bu noktada da o hizmeti anlatabilecek yeri geldiğinde illüstrasyonlar, yeri geldiğinde stok fotoğraflar kullanmanız gerekebilir. Yine bu bulduğunuz kaynakları en doğru yöntem tabii ki müşterinin bunu size göndermesidir. Ama her zaman buna bel bağlayamazsınız. Bunun için kendiniz de bazı kaynaklara erişebiliyor olmanız lazım ki müşteriye bu tür içerikleri hazır edebilmelisiniz. Görsel kaynaklar söz konusu olduğunda bir de tabii ki logoyu da istemeniz gerekiyor. Çoğu zaman müşterilerin bir logoları vardır. Onlardan doğrudan kaynak dosyaları isteyebilirsiniz. Bu noktada da onlara direkt olarak brief vermeniz daha doğru olur. Çünkü işi çok bilmeyen biri size doğrudan Word dosyası gönderebilir ya da PDF dosyası gönderebilir. Bunları Photoshop ya da Illustrator gibi ya da video programları gibi yerlerde çalıştırmanız mümkün olmayacağı için doğrudan kaynak dosyayı istemek, SVG formatını, illüstrasyon formatını, Photoshop ya da PNG bile olsa doğru bir logoyu onlardan istemeniz tasarımlarda aslında doğru marka kimliğini yansıtmanızı sağlar. Diğer türlü Word ya da PDF gibi yerlerden logoyu aldığınızda kendiniz böyle kalemle bile kesseniz illaki düzgün bir şekilde olmayacaktır ve bu da marka kimliğini yanlış etkiler. Bunu müşteriye çok net açıklamanız lazım ve logoları da ve diğer kurumsal kimliği içeren görsel çalışmaları da onlardan talep etmelisiniz. Son olarak bahsedeceğim konu da eksik olarak gördüğünüz yerler varsa bu brieflerde bunları doğrudan müşteriye iletin. Çünkü siz bir tasarımcı gözüyle bu işe yaklaşacağınız için onlardan gelen brieflerin bazı yerlerini eksik görebilirsiniz. Yapılacak tasarıma ya da tasarımın yapılacağı platforma uygun briefler gelmemiş olabilir. Burada iletilmek istenen mesajı doğru bir şekilde karşıya ulaştırmak için, yani hedef kitleye ulaştırmak için tasarımsal açıdan yapılması gereken değişiklikleri de müşteriye mantıklı sebeplerle şu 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 yüzden yapılmalı çünkü bunu yaparsak şöyle olur gibi detaylı bir şekilde anlatmanız lazım. Müşterinin gönderdiği her brief %100 doğru olmayabilir ve olmak zorunda da değil. Bunu yine bir önceki bölümde konuşmuştum. Müşteriler tasarım tarafında yeterli bilgiye sahip olmayabilirler. Zaten sahip olsalar sizinle çalışmazlar demiştim. Tasarımcı olarak sizin eksik gördüğünüz ve briefte doldurulması gereken eksik alanları da doldurmanız gerekiyor. Bunu da göz önünde bulundurursanız yapacağınız iş çok daha hızlı bir şekilde ortaya çıkacaktır ve müşteriyle iyi iletişim kurarak, onu anlayarak ve bir gelen briefi de anlayarak revize süreçlerini de çok ciddi şekilde kısaltabilirsiniz. Tasarım taraflarında İşler yaparken yine bir önceki bölüme referans vereceğim. İyi bir iletişimci olmak, karşı tarafı iyi dinlemek, mümkün olduğunca çok fazla soru sormak sizin yapacağınız işi çok ciddi kolaylaştırıyor. Ve onlarla iletişiminizi güçlendirip onlara özellikle empati yapabildiğinizde de sizinle yaptıkları çalışmalardan memnun olacakları için uzun vadeli olarak da sizinle çalışmak isteyeceklerdir. Eğer iyi bir iletişim kuramayıp onların ne istediğini anlamazsanız ve çok fazla revize süreçlerine girerseniz muhtemelen çok uzun soluklu beraber çalışma şansınız olmaz. O yüzden de bir tasarımcı olarak briefleri çok iyi anlamak ve iyi bir iletişimci olmak çok önemli. Bu bölümde benim anlatacaklarım bu kadar. Bu bölümle ilgili sormak istediğiniz bir şeyler varsa briefleri analiz etme ya da müşteriyle iletişim kurma ile ilgili bana yorumlarda sorabilirsiniz. Aklınıza takılan her şeyi yorumlarda konuşabiliriz. Şu an anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.